Merhabalar. TOGG'umuzun güncellemesi geldi. Şimdi onu yapacağız. Şimdi aracımızı bekleme moduna alacağız. Yani şu hazır yanan yerde bekleme yazacak. Frene basıyorum. Düğmeye basıyorum. Yazılım güncellemesi geldi notu geliyor gördüğünüz gibi. Beklemede şu an aracımız. Buradan ana ekrandan araç, sistem bilgileri, yazılım güncelleme ve güncelleme bulundu. Evet, indir diyoruz. Bu arada kendi internet olduğu için bunların hepsini kendi internetinden yapıyoruz. Kesinlikle telefonla vesaireyle bir bağlantı kaydetmedik. Güncellemeye on iki elli ikide başladık. Bakalım ne kadar sürecek göreceğiz. Gördüğünüz gibi indirmeye başladı. Yani üç dakikada tam bağlantı sağladı ve şu an indiriyor. Şu an başlayalı tam sekiz dakika oldu. yüzde doksan beşe vardı yükleme için. Şimdi yükle diyoruz. Tekrar yirmi beş dakika daha sürecek diyor. Evet, güncellemeyi yüklemeye başladı. altıncı dakikada gördüğünüz gibi kurulum tamamlandı. Şimdi tamama basacağız. Devam edeceğiz. Bakalım göreceğiz. Şimdi indir diyelim. Şimdi yine buluta bağlanıyor dedi. Bakalım saatimiz bu arada on üç on altı. Güncellemeyi şimdi yükle diyoruz. Bakalım yine yüklüyor. Bakalım şu an saatimiz on üç on sekiz. Umarız aynı güncellemeyi ikinci kez yüklemiyordur. Cihazımız için arkadaşlar S M S gelmişti bize. Orada da zaten üç ayrı güncelleme paketi tanımlanmıştı. Şimdi biz e, ikinciyi yapıyoruz. Saatimiz on üç yirmi dokuz. Kurulum tamamlandı. Yine güncellemeleri kontrol et diyor. Bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar saatimiz on üç otuz sekiz. Güncelleme bulunamadı dedi. Demek ki hepsini yaptı diye düşünmekteyiz. Şimdi soft reset yapacağız. Şu anda araç bekleme modunda. Buradaki kolu aşağıya doğru çekiyoruz.
Aynı anda.
Evet, aynı anda. Bunu da yukarı doğru ittiriyoruz. Evet, şu an ekranlar karardı. Şimdi aracı yeniden başlatacağız. Frene basıyorum. Evet, bakın. Eskiden şuradaydı hazır aksesuar bekleme modu. Şimdi buraya geldi. Şimdi bakın, o zaman ekran sıfırlanacak demişlerdi. Eskiden bizim kullanıcı isimlerimiz buradaydı. Şimdi artık yok. Yeni ekle diyeceğiz. Şimdi yeni birini buraya ekleyeceğiz. Ben mailimi yazıyorum buradan. Buraya şifremi gireceğim. Yani burada siz araca bindiğinizde benim kullanıcımı seçtiğinizde pin olmadan kesinlikle ilerleme sağlayamıyorsunuz. Buraya pinimizi girelim. Şöyle tamama basıyorum. Tekrar girin diyor. Tekrar girdim. Zaten profili ayarlıyor şimdi. Evet, araç okeylendi. Bakalım müzik.
Çok hızlı bir şekilde geldi ekran.
Evet, ekran bu sefer daha hızlı bakalım. Bak bunlar daha eski, es-, önceki güncellemede bunlar daha yavaş. Yani favori radyolarınıza daha yavaş geçebiliyordunuz. Şimdi ekranlar bayağı hızlanmış. Evet, herhangi bir taneyi atalım. Bakın eskiden bu kadar hızlı gelmiyordu arkadaşlar. Şimdi bayağı hızlanmış bu durumlar. Bakalım burada ne değişiklikler var.
bir üç altı.
bir üç altı.
Ee, şu bağlantılarda Bluetooth,
Evet, Bluetooth. Burada tabii ki eşleşmiş cihazlar yoktu.
yeni cihazlar eş.
Şimdi bir taneyi eşleştirelim. Ömer Yıldırım.
Hemen şimdi eşleştirecek. Eşleştir diyeceğiz. Gördüğünüz gibi eşleşti. Zaten eşleşince ekrana bu da geliyor arkadaşlar. Burada görüyorsunuz isminizi. Normalde eskiden tek bir tane isim eşleştir, yani bir telefonu eşleştirebiliyordunuz. Şimdi ikinci telefonu da eşleştirebiliyorsunuz. Kendi telefonumu da eşledim. İkisi de şu an gördüğünüz gibi operasyonda. Şu an benimkini görüyor. En son benimki eşlendiği için. Direksiyon tuşları, tuş basımı. Ha, eskiden tuş basımı vardı. Yani şuna basmanız gerekiyordu. Basınca böyle değişiklikler yapıyordu. Şimdi ama dokunmatik de olmuş. Bakalım dokunmatiğe geçince ne oluyor? Bak, bak dokununca oluyor. Bak, bak basmadan da oluyor. Dokunmatik daha iyi. Çünkü en nihayetinde basmak için biraz böyle zorlanıyorsun gibi oluyor bazen. O yüzden şuna da basalım. Bakın burada, şurada görebilirsiniz. Ben bastıkça. Bakın güncel sürüşe geçti. Şimdi şuradan yukarıdan çekme yeri var. Çevre görüş sistemi. Şöyle üç yüz altmış derece gösterebiliyordu. Şuradan bakın. Bakın bütün kameraları göstereyim size. Bu da üç yüz altmış zaten. Hepsini geçirdim size. Geri vitese takınca e, aynalar şöyle göstereyim. Aşağı iniyor olması lazım. Şimdi bunu daha yeni de deneyeceğiz. Sağ. Sol inmiyor, sağ iniyormuş. Bakın eşim uyardı beni. Ama onu geri, geri vitese takalım. Hadi hemen deneyelim sizin için. Evet indi. Aa, çok iyiydi. Arabayı kapatınca da böyle uyarı veriyor arkadaşlar. Bakın şöyle şarjın kaçta? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Tüm atraksiyonlar şu an bekleme modunda.